Merhabalar, ÜÇGE AŞ Şirketler Grubu Genel Müdürü Esra Güven ben. 3 gündür fuarda bulunmaktayız. Çevreyle ilgili tüm paydaşların yer aldığı büyük bir organizasyon. Ulusal ve uluslararası birçok misafiri standlarımızda ağırladık. Bu sisteme hizmet eden tüm sektörler, atık tesisleri, depozito iade sistemine hizmet eden firmalar, birçok firmalar, belediyelerimiz bu fuara katılım gösterdi. Biz de ÜÇGE Şirketler Grubu olarak bu ÜÇGE depozito iade sistemleri ile ilgili ürünlerimizi burada müşterilerimize buluşturduk. Bildiğiniz gibi 2019 yılında Türkiye'de depozito iade sistemine yönelik bir kanun devreye girdi. Fakat bir takım ülkemizde yaşanan olumsuzluklardan dolayı sistem 2024 yılı itibariyle devreye girmiş olacak. Bugüne kadar tüketmiş olduğumuz içecek ambalajlarını artık bu görmüş olduğunuz makineler doğrultusunda toplar hale gelecek. Evlerimizde tüketmiş olduğumuz içecek ambalajlarımızı artık bu makinaları getirerek depozito iade sistemiyle makinalarda ezme kırma işlemi gerçekleştirdikten sonra ödül sistemiyle vermiş olduğumuz ürünlerin bedellerini alıp mağazalarda promosyon ödülü olarak kullanıyor olacağız. Aslında ülkemize iki anlamda çok büyük katkısı var. Tüketmiş olduğumuz bu içecek ambalajlarının aslında çoğunu doğayı kirleterek çevreye salıyoruz. Diğer boyutuyla baktığımızda ekonomik anlamda döngüsel ekonomiye büyük bir katkısı olacak. Biliyorsunuz bu ambalaj ürünlerinin ham maddelerini yaratabilmek adına %90 ithal ediliyor. Bu makineler sayesinde hem birebir atılan makineler hem de bulk dökümle sistemden toplanan ambalajlarla ülkemize ham madde kaynağı yaratıyor olacağız. Böylelikle çevre ve doğaya büyük bir katkıda bulunmuş olacağız. Biz geçen sene ÜÇGE firması olarak ilk defa We-Cycle Fuarı'na katıldık. Ciddi anlamda fayda sağladığımız için bu konuyla ilgili ikinci katılımımızı gösterdik. Oldukça başarılı bir organizasyon. Emeği geçen tüm arkadaşlarımıza bu konuda çok teşekkür ederiz. Çünkü tüm sektörün çevreyle ilgili tüm firmaların birlikte burada paylaşım gösterdiği bir ortam. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.